Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Concaoğullarından Mehmetoğlu Arif, Ankara.
Burada.
Uzunoğullarından Mehmetoğlu Emin, Aydın.
Burada.
Molla İbrahimoğullarından Hasanoğlu Hasan, Bilecik.
Burada.
Recep Hilmioğlu Üsteğmen Ahmet Fehmi Efendi, Yemen.
Burada.
Mehmetoğullarından Mehmetoğlu Abdullah, Diyarbakır.
Burada.
Zekeriya oğullarından Alioğlu Arif, Erzincan.
Burada.
İmamoğullarından Ahmetoğlu Süleyman, Bilecik.
Burada.
Elkapoğullarından Durmuşoğlu Mehmet, Kahramanmaraş.
Burada.
Beşelioğullarından Mehmet Alioğlu Teğmen Mehmet İhsan, Kastamonu.
Burada.
Karamsaroğullarından Ahmetoğlu Onbaşı Ali, Sinop.
Burada.
Birinci İnönü Zaferi'nin 100. yılında yitirdiğimiz tüm şehitlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun.